Mekana iniş yapalım. Ben sol binaya iniyorum.
Mekan. Tamam. Mekanın sahibi geldi.
Yakınlarımızda bayağı adam var yeni.
Oo, Uzi. Mermisi çabuk bitiyor ama idare eder. Hem de iki tane.
Oo, Deagle. Oo.
İki gitti. Yanaşma çok, dikkat et. Geliyorum.
Karşı binamda bir adam var da.
Geliyorum, geliyorum.
Arka binaya geçtim ya, sıkıntı yok.
Tamam. Ben şu binanın üstüne bakmalıydım, sesten bir bakayım da. O neydi la?
Ne diyor Hilal o?
Yakında ses var.
Sana doğru geleyim mi?
Yok yok, bot galiba.
Uzak mı büzüyor?
Açık oradan da ya.
He?
He?
Bana mı dedin?
Yok yok, sana demedim. Bot diyorum, eve girdi çıkmıyor da. A K vardı orada, aldın mı?
Aldım ha. Almasa mıydım onu?
Yok yok, var silah. Şurası açılmış aslında, gidip güzel bir silah alsam mı? Gel abi.
Adam gidiyor lan.
Nerede?
Yattı.
Geliyorum. Nereye attı?
Tam karşımda şurada bir yerdeniz.
Bitti mi?
Oo.
Burası açıldı mı sende de?
Yok. Bende hiçbir yer açılmadı daha.
Şurayı alayım hemen, içeri dalalım gene.
Don't let anything or anyone stand in the way of taking
Ne çıktı?
dört yüz on altı M yirmi dört.
your shot.
İkisini de al yeni.
Daha ne isteyelim?
Aynen öyle. Karşı binaya mı oynayalım yoksa dalalım mı direkt?
Her türlü dalarım. Gerçi lazerim bile yok hala ama.
Holo atayım. Lazer de atarım.
Fark etmez at ya.
Bıraktım.
Camda gördün mü? Aldım.
Oh üç kask mı lan o?
Bir gitti.
Bayılırım. Onun arkadaşı öldü.
Arkadaşını mı?
Bu taraftan birileriyle oynuyordu bu.
Aynen.
Sen mi açtın kapıyı?
Yok, yukarıda bak adam. Gördün mü?
Yok.
Attım işaret.
Enemies ahead!
Yoktu.
Binaya çıkıyorum o zaman, iyi mi? Sağda mı solda mı?
O sağdaki çat şey balkondaydı.
Gördüm. Bayağı yedi yeğenim o. Bayağı yedi.
Fark ettim. Gel buraya, oraya kal. Kal orada.
Pardon. Dibe geçeyim dedim iyice. Kitim var, rahat ol.
Gelmesinler.
Gelemez ya. Neye geliyor?
Atladı geliyor.
Sende mi? Vur.
Gitti.
Adamsın.
Arkadaş da gelecek.
Yok yok, balkonda.
Yapma be. Çok güzel.
Uuu.
Solda birine sıkıyordu, dikkat et.
Aha kapı kapı kapı.
Hangi kapı?
Tamam işte şey o vurdu.
Yok la, iki kişi. Dikkat et, sağından da sıkan var. S K S var, üç X var. Lazım mı? üç X lazım değilse ben, bana al abi onu.
S K S'yi alırım.
Arkaya oynayalım. Çalamadım ya la. Gel. Botmuş tamam. Aa, çatıda iki kişi.
İşaret alabilir miyim ya?
Bir gitti. Geç oğlum oradan. Şeyde, binanın çatısında da.
Enemies ahead!
Yukarıda bak, köşede biri. O giderse öldür.
Enemies ahead!
Sisledi orayı, geçecek. İçeride mi? Or en alt kattan bayılttın.
Hayır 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 hayır. Şu şeyde e, önündeki soldaki şey var ya, enerji.
Heh.
Şey alıyor, ödül alıyoruz orada.
Evet, oradalar.
Orada bayılttım. Birisi sağ taraf. Evin orada, birisi orada baygın.
Tamam, geçerse yedim onu.
İşte geçmesin yerim.
Çatıya doğru gidiyor.
Dikkatli ol.
İndi aşağı. Basalım abi bunu. Öbür taraftan kaçacak yoksa. Kaçıyor zaten.
Neyse düşme ona.
Öldü mü?
Evet.
Şu arkadan gelirken bir ses aldım ama. Tamam.
Uzun şarjör lazım mı? A R.
Lazım.
O ne?
Araç. Yedi biraz. Durdu.
Öldü lan.
Öldü mü?
He.
Bana leş gelmedi.
Bana da gelmedi. Çünkü duvara çarparak öldü yeğenim.
Ya yedi biraz benden de. Niye böyle bir salaklık yaptı bu ya?
Araç orada.
Hmm. Geliyor.
Ah sol sol sol. Patladı araba. İşte indi mi?
Aha. Sağlam yedi biri. Sen mi attın?
Ben attım ya. Hadi patla artık ya.
Biri sağlam yedi onlardan. Uf, havada yedi ya. Biri yandaki ağaca geçti biliyorsun da.
Gördüm onu.
Alan onlar da.
Bir kafa yedi. Ama ka- o kaskı parçaladım. Bir kafaya düşeceksin. Vurdurma kendine de gelemem oraya bak.
Ha, sıkıldım ama böyle başkan.
Bekleyeceğiz, yapacak bir şey. Uf, o da yedi bir kafa. Bundan sonra her vurmaya düşecekler o.
Bence sis atalım yanaşalım. Heh?
Az daha bekleyelim abi.
Ne diyorsun?
Alanı bir versin, mecbur kalmadığımız sürece yanaşmaya. Bak, buraya kadar <laughs> gelmişik, vermeyek.
O lavuk öyle güzel yerde ki ya.
Hangisi?
Sağdaki.
Arabalı olan değil mi?
Hmm. Ya öf, sıkıldım ya.
Uf, gel.
Hangisi hangisi hangisi?
Ama canım çok az. Şey, ağaç arkası. Arabalı olan değil. Gidiyor. Oynuyorum. Canman dinlemem, oynuyorum oraya. Yavrum beni. İçinizde patlasın.
O değil, kaç bomba harcadık?
dört. Hakkını verdik bombaları.
Yani.
Şuraya bak, dokuz leş var, bin altı yüz hasar.
Ben tam kılı kılı. <chuckles>
<laughs>